Zülal Kalkandelen. En hafif rüzgardan bile korunması lazım gelen yeni doğmuş yavrunun, onu beslediğini söyleyenler tarafından böyle hırpalanması caiz miydi? Bu soru Mustafa Kemal Atatürk'e ait. Yeni doğmuş yavru dediği bir yönetim şekli olarak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilen Cumhuriyet'tir. Bu nitelemenin Cumhuriyet ilan edilmeden önce yirmi dokuz Ekim günü öğleden sonra mecliste toplanan Halk Fırkası Genel Kurulu'nda konuşan Abdurrahman Şeref Bey'in şu sözlerine atıf yaptığı tahmin edilebilir. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir dedikten sonra kime sorarsanız sorunuz bu Cumhuriyettir. Doğan çocuğun adıdır. Ama bu bazılarına hoş gelmemiş, varsın gelmesin. bin dokuz yüz yirmi üçte yeni doğan çocuğu rüzgarda bırakanların derdi hilafeti korumaktı. Bugün yüz iki yaşındaki Çınar'a fırtınada darbe indirenlerin derdi ise Türkiye'yi emperyalizmin güdümünde konfederasyona sürükleyecek bir sürece sokmak. bin dokuz yüz yirmi üçte hilafete sarılarak Cumhuriyeti daha doğarken boğmaya çalışanlara karşı Mustafa Kemal'in mücadelesini bilmeyenler ya da ona karşı olanlar iki bin yirmi beşte canlandırdıkları yeni Osmanlıcılık ve ümmet hayaliyle Türkiye'nin zeminini kaydırmak için çabalıyor. Oysa Atatürk'ün hilafet makamına dört elle sarılmak mecburiyetinde bulunan bir idare şeklinin bir cumhuriyet şekli olamayacağını anlayabilmek için de büyük bir zekaya lüzum olmadığını söylemesi gibi, bugün de yeni Osmanlıcılıkla palazlandırılan yayılmacılık ve ümmetçilik ile cumhuriyetçiliğin birbirine zıt olduğunu anlayabilmek için büyük bir zekaya gerek yok. Günümüzde siyasette kime sorsanız kendisine cumhuriyetçi diyebilir. Nitekim çoğu bugün Anıtkabir'e gidip ülkemizin kurucusuna saygı sunacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kutlama resepsiyonuna katılacak. Ama her zamanki gibi gerçek görünenlerden ibaret olmayacak. Kalemini yalnızca halkın yararı için kullanan gazeteciler ise o görüntülerin ardındaki gerçekleri halka açıklayacak. Bu noktada yine Nutuk'tan bir alıntıyla Atatürk'ün de zamanında gerçekleri göstermek için nasıl çaba harcadığını anlatmak istiyorum. Tanin baş yazarı kendisinin cumhuriyetçi olduğunu ilan etmişti. Fakat öyle bir cumhuriyetçi ki, Cumhuriyet İdaresi'nin başında halife olarak Osmanlı Hanedanı bulunacaktır. Yoksa yapılan hareket akıl ve hamiyetle, milliyet hissiyle zerre kadar bağdaşmazmış. Hilafeti elimizden gitmesine zerre kadar imkan kalmayacak surette muhafazaya memur imişiz. Mevcudiyeti meydana çıkaran tertibat neticesiz kalsın imiş. Efendiler, bu yazıların manası ve bu değerlendirmelerden maksat ne olduğu bugün kolaylıkla anlaşılmaktadır. Gelecek nesillerin Türkiye'de Cumhuriyet'in ilan günü, ona en merhametsiz bir surette hücum edenlerin başında Cumhuriyetçiyim iddiasında bulunanların yer aldığını görerek hayrette kalacağını asla farz etmeyiniz. Bilakis Türkiye'nin aydın ve cumhuriyetçi evlatları Böyle cumhuriyetçi geçinmiş olanların hakiki zihniyetlerini tahlil ve tespitte hiç de tereddüt etmeyeceklerdir. bin dokuz yüz yirmi üç devriminin niteliği ve ilkeleri göz önünde bulundurulduğunda, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ilkesini ayaklar altına alıp, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bir partinin emrindeki onay kurumuna çevirenler, tam bağımsızlık ilkesini unutup Türkiye'yi NATO'ya, Avrupa Birliği'ne bağımlı hale getirenler, emekçileri ezip kompradorları yüceltenler, tarikatları ve cemaatleri destekleyenler, devrim kanunu olan Öğretim Birliği yasasını ve laikliği çiğneyenler, öğretmenlerin yerlerde sürüklenip tekmelenmesine seyirci kalanlar, Cumhuriyet'in tüm kamusal birikimini yerli ve yabancı sermayeye peşkeş çekenler, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tapusu Lozan'ı hedefe koyanlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında D E M grubunda terörist başı Öcalan lehine slogan atılmasına sessiz kalırken, Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenleri ordudan atanlar cumhuriyetçi değildir. Evet, cumhuriyetçi geçinenlerin halkı nasıl aldattığını ortaya dökmek için bir an bile kuşku duymuyorum.